Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bugün yine bir günlük vlog çekeceğim. Dün akşam vlogu kapatırken dediğim gibi bugün temizlik yapacağız. Önce kendime bir kahve yapacağım. Makinemin de suyu bitmiş. Şöyle. Bayağı su alıyor bu haznesi ama ben kahveyi double içtiğim için çok çabuk bitiyor. Tekli içsem iki kat daha fazla zaman vermiş olacak bana. Her yer toz, aman Allah'ım, felaket. Makineyi açayım ve her yer toz, her yer kablo, her yer bir şeyler falan filan. Neyse, bugün güzelce derleyeceğiz, toplayacağız. Ondan sonra kendimi derleyeceğim, toplayacağım. Ve sizlerle bir günlük vlog çekeceğim. Bir önceki vlogu kapatırken ve bu bir önceki vlog dün akşam olmuş oluyor. Ama asla gözlerimi görmüyorsunuz. <laughs> Ve dedim ki hani yarınki vlogda temizlik yapacağız falan filan. O vlog bu vlog arkadaşlar. Evi güzelce temizleyeceğiz. Ben şimdi kahvem olurken ne yapacağım? Hiçbir şey yapmayacağım. Kahvemi bekleyeceğim. Ondan sonra nevresim değiştireceğim. Sizler de her şeyi göreceksiniz. Nevresimleri gerçi çıkardım da şimdi yeni temiz nevresim takacağım yatağa. Görüşürüz.
Evi falan toplamıştım ben. Güzelce temizlemiştim. Sizlere artık bir süre sonra çekememeye başladım. Çünkü gerçekten çekmek çok zor temizlik yaparken. Evin şeklinden falan da kaynaklı. Şöyle her yeri güzelce derledim, topladım. Şurada da arkadaşımın bana aldığı doğum günü hediyem var. Sizlere birazdan bunu gösteririm. Ama önce bir temiz evi dolaştırayım. Papyon olmadığı için koltukların üstündeki örtüleri makineye attım. Güzelce bir temizlensinler. Aynı zamanda da çok ışık giriyor diye şu perdeyi kapattım. Birazdan kendime yemek söyleyeceğim. Bugün gene yemek sipariş vermeye, yok, yemek yapmaya üşendim. Dışarıdan yemek sipariş vereceğim. Şöyle Koko ile Pamuk'u göstereyim. Koko baba, Pamuk da oğul. Bunlar bizim yeni yavrularımız. Üç kardeşlerdi. Bir tanesi öldü. İki kardeş kaldılar. Koko da babişkosu. Böyle. Bunlar benim çocuklarım. <laughs> Babaannesinin güzeli ya. Papyonu da Sinanlara bıraktım. Birazcık orada dursun. Ben de kafamı dinleyeyim diye. Şöyle bu taraflar böyle görünüyor. Mutfağı böyle temizledim. Dolap kapaklarını falan hiçbir şeyi silmedim. Sadece tezgahın üstünü, lavabonun içini falan şöyle şu kısmı güzelce temizledim. Ondan sonra bir de banyoyu temizledim.
Şöyle, şurada da kuşların yemliğini yıkadım. O biraz daha şey olduktan sonra peçeteyle kurulayıp içine yem koyup tekrar yerine yerleştireceğim. Böyle yerdeki halıyı makineye attım. O da yıkanacak. Şöyle her yeri güzelce bir temizlemiş oldum. Şimdi biraz da beni görün. Ne sipariş versem bilmiyorum. Daha karar vermedim. O arada sizlere hediyemi göstereyim. Şöyle tatlı bir yüzük. Bir dakika şöyle göstereyim. Ben beğendim. Gayet tatlı, sevimli bir şey. Parmakta nasıl durduğunu da göstereyim. Şu şekilde. Bakayım. Görebiliyorsunuz. Evet. Böyle tatlı tontiş bir yüzük. Ben bunu takarım. Yani hatta <laughs> baya baya bir takarım. Bayağı sevdim. Keyifli şey bir yüzük. Şimdi ben ne yemek siparişi vereceğim? Buna bir karar vermem lazım. Bu arada iade kodlu paketin yola çıktı. Trendyol'dan bir şey almıştım da onu da o arada bir iade etmiştim. Ne yemek söyleyeceğim daha karar veremedim. Bakalım. O zaman ben yemeğe falan karar vereyim. Yemek geldikten sonra sizlerle beraber bir mukbang yaparız. Yemek yerken laflarız. Aynen öyle yapalım. Görüşürüz. Şarjı değiştirmeyi unuttum. Neyse. Yemeğim geldi. Ama yani bir felaket olarak geldi. Big Chefs'ten sipariş vermiştim ama şöyle bir peynir yumağı geldi. <laughs> Gerçekten asla birbirinden ayrılmıyor. Ve böyle hafif de sanki böyle mantarlar yanmış gibi falan geldi. Neyse, yapacak bir şey yok. Peçete almayı da unuttum. Dedim ki neyse dedim çekmeyeyim hani mukbang. Ondan sonra da dedim ki yani sürekli bir şeyler yapacağım deyip yapmıyorsun. Çünkü sürekli planın değişiyor. Biraz dedim istikrarlı ol, böyle olmaz. O yüzden geçtim karşınıza ve çekiyorum. Böyle minnoşluk bir mukbang olacak. Canım makarna çektiği için makarna söylemek istedim. Hayır, bir de tuzsuz. Gerçekten bir de tuzsuz. Sürekli buna tuz ekelemek zorunda kalıyorum. Ben makarnayı çok severim. Annemler falan da çok sever. Annem, teyzem, anneannem. Bizim aile böyle bayağı makarnacıdır. Her ne kadar görüşmesek de hani herkesin makarnacı olduğunu çok iyi biliyorum.
Ama makarna yemek konusunda <laughs> gerçekten şeyim, aşırı profesyonel makarna yiyemiyorum. Bir gün beni bir arkadaşım yemek yapacağım sana diye davet etti. Ben de gittim. Bana bir makarna yapmış ama makarna bildiğiniz daha böyle çiğ yani falan. İşte bolognese soslu makarna yapmış ama felaket kötü olmuştu. Yerken Allah'ım ne çatala dolanır ne kaşığa bulanır. Hiçbir şey yapılmaz. Sonra bir daha görüşmedik zaten. Yani mini bir flört hikayesi olacaktı ama başlamadan bitti. Makinem de bitti. Parmesanı kutunun üzerine koymuşlar ve parmesan orada eriyip bir bütün olmuş. Getir'den sipariş vermiştim. Limon bulamadım hiçbir yerde. Limonla denk gelemedik. O yüzden limon falan aldım. Limon aldım. Domates aldım. Bir de bulaşık süngeri aldım. Bence 3 dakikalık mukbang gayet yeter. Şimdi ben şey izleyeceğim. Nevşin Mengü'yü izleyeceğim. Nevşin Mengü'yü izlerken de makarnamı bitiririm. O arada Getir geldi, burada izlemiş. Yani alırlar inşallah içeriye. Şimdi beni tekrar buradan kaldıracaklar. O yüzden biz size sonra tekrar görüşelim. Hala kimse aramadı. Arada. Görüşürüz. Yine videoyu sonlandırmayı unutmuşum. Artık bir sonraki gün oldu. Dün vlog çekiyordum. Sonra ne oldu ne bitti hiç bilmiyorum. En son mukbang yapıyordum. Bir şeyler yiyordum. <laughs> Sonra uyudum ben. Bir saat uyuyayım falan dedim. Bayağı uyumuşum böyle. 2,5 saat falan uyumuşum. O arada da tırnaklarıma bakım yağı sürüyorum. Çünkü manikürden sonra bu manikürümde biraz ellerim acıdı. Çünkü dedim ki hani 2 haftada bir maniküre gelmek zorunda kalıyorum. Benim ellerim buna göre dedim. Kız da hani 3 haftada geleyim falan <laughs> diye böyle etin olmayan etlerimi bile kopardı. Ama çok güzel manikür yapıyor gerçekten. Birazcık acıdı ama bu sefer. Bir de benim iki parmağımda şeytan tırnağı çıkmış, öyle derler ya. Öyle olunca onlar acıdı aslında. Yoksa normal olarak tırnağım acımadı. Yağı ben size göstermiştim. Kalyon'un tırnak ve tırnak eti bakım yağı şu şekilde. Sırf videoyu kapatmak için geldim biliyor musunuz? Ondan sonra fırçayla şöyle geriye doğru bunu fırçalıyorum.
Dün işte erkek arkadaşım geldi. Onunla vakit geçirdik böyle. Ben uyuyup uyandıktan sonra kahve içtik. Ondan sonra dondurma falan yedik. Bu arada aldığım dondurmalar gerçekten aşırı güzelmiş. Harras'ın lavantalı, kahveli ve antep fıstıklı olanlarını almıştık. Diyorum ki hangisi daha güzel diyorum. Önce diyor ki antep fıstıklı olan güzel diyor. Ondan sonra diyor ki ama diyor lavantalı da çok güzel diyor. Sonra diyor ki yok yok diyor kahveli de güzel falan diyor böyle. Bütün dondurmaları çok beğendik. Hepsinden böyle birer top koymuştum. Bugün de şey bekliyorum. Ne derler ona? Kargo bekliyorum. Telefon kılıfı söylemiştim. Telefon kılıfı sipariş etmiştim. Ellerime kadar falan şey yapmaya başladım. Telefon kılıfı siparişi vermiştim. Şarjı da bitti bitecek yani. İki çizgi kaldı ama öyle çat çat diye bitiyor. Şey yapıyor böyle kırmızı bir alarm veriyor. Ondan sonra kapanıp gidiyor. Neyse telefon kılıfı sipariş ettim. Gelsin istiyorum çünkü çok heves ettiğim bir <laughs> telefon kılıfı. O yüzden onu bekliyorum. Böyle saat son 15 dakikaya kadar falan bekleyeceğim böyle, artık yapacak bir şey yok. Çünkü çok isteyerek sipariş vermiştim. Ve bugün arkadaşımla buluşacağız. Sizlerin arasından bana bahşedilmiş bir arkadaşım Aslı'yla buluşacağız. İlk defa yüz yüze görüşeceğiz. İşte Instagram'da yazışıyorduk, WhatsApp'ta yazıştık falan. Ondan sonra hatta WhatsApp'tan görüntülü konuştuk derken işte bugün de ilk defa yüz yüze görüşüyoruz. Çok heyecanlıyım. Pazartesi günü de Aslı'nın doğum günüydü. Bugün de böyle bir çaktırmadan ona bir mum üfleteceğim. Ama bugün vlog çekmeyeceğim tabii ki de. Aslı'ya böyle bir saygısızlık yapmayacağım. Çünkü hani ilk defa görüşeceğim bir insan olduğu için hani her ne kadar beni buradan tanımış olsa da Aslı'nın burnuna burnuna gözüne gözüne kamera sokmayacağım. O yüzden sizlere de bir kapanış çekmek istedim. Bu arada şu hafıza kartında, şu an kamerada bulunan hafıza kartında 3 tane ya da 4 tane video var. Favoriler videosu var, vlog var, bir şeyler var falan filan. Bir favoriler videosu, 3 de bununla beraber 3 tane vlog olması lazım. Toplam 4 tane video var. Bunları bir de akşam geleceğim, editleyeceğim. Yarın da artık şeyle başlarım. Favoriler değil ya, bitenler. Bitenlerle şey yaparım, başlarım işte. Bahsettiğim favoriler dediğim video bitenler <laughs> videosu aslında. Ay öyle işte. Videoyu da burada kapatayım. Hani çat diye kesmek istemedim saygısızlık olmasın diye. Hani uzun videoyu ikiye bölmek gibi değil, bayağı kaldı çünkü öyle. O yüzden bu şekilde de bitirmek istedim. Ve ben yağdan aşırı memnunum. Baksanıza. Şöyle.
Gerçekten tırnakları, ellerim zaten manikürlü ama böyle tırnak kenarları kuruysa falan hem yumuşatıyor hem yumuşacık gösteriyor hem manikürün ömrünü uzatıyor falan. Çok çok severek kullandığım bir yağ bu. Bunu kullanmak istemezseniz normal zeytinyağıyla da şöyle hafifçe parmaklarınıza böyle sürebilirsiniz. Aynı şey, her şeye sürekli para vermek zorunda değiliz. Her şeyi sürekli almak zorunda değiliz. İkamesini her şekilde yaratabiliriz, bulabiliriz. Mesela şu fırçaya bu kadar para vermek istemiyorsanız eskimiş bir diş fırçası ya da çok ucuz böyle 1 liralık falan diş fırçalarını alıp onunla da böyle foşur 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 şey yapabilirsiniz. Vücut fırçası konusunda söyleyebileceğim hiçbir şey yok. Diş fırçasıyla vücudunuzu fırçalamayın sakın. <laughs> 3 ay sürer bir vücudu fırçalamak. Neyse işte böyle basit şeylerin ikameleri yapılabilir. Tabii bunlar alınabilir. Uzatmıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.